Привет, мы на канале Сад Музык. Мы сегодня открываем вот такие яички. Розовый, зеленый, розовый, желтый. А еще вот такой яйчик, а это вот такой ладов с очатками.
Evet.
Это такой ладов.
Evet. Gökçe Derya bugün bize Kinder Sürpriz kutularını gösteriyor. Rengarenk ve de bir resim gösteriyor. Ne var o resimde Gökçe Derya'cığım?
Ложки.
Kedicikler var.
Вот это мальчик, это девочка, это мальчик, это девочка, это тоже девочка, это тоже девочка, это мальчик, это мальчик, а это девочка, а это мальчик.
Yani bir tanesi erkek, bir tanesi kız, öyle mi? Başka neler var bugün?
А у нас сегодня андаши, а еще вот такой зайка маленький.
Çok güzel. Yani kalemler var diyorsun kalem kutusunda ve de küçük bir tavşancımız var. Bize kalemlerini gösterir misin? Ne renk kalemler?
Да.
Oo, rengarenk kalemler var. Hepsini teker teker çıkartır mısın, bize gösterir misin? Renkleri de söyler misin lütfen?
Красный.
Kırmızı,
Вот так ты падаешь. Оранжевый, желтый,
turuncu, sarı,
голубой,
mavi,
синий, фиолетовый. Фиолетовый у меня есть.
mor,
Коричневый,
kahverengi,
вот есть черный,
siyah,
коричневый.
kahverengi bir tane daha. Ama bu açık kahve galiba.
Ага.
Это светлый коричневый, это темный коричневый. Yani açık kahve, koyu kahve, doğru mu?
Угу.
Tamam.
Опять голубой.
Evet, bir tane daha mavi var. Evet, çok güzel bir mavi.
Это зеленый.
Yeşil,
Это вот такой розовый.
pembe.
Вот так садился. А этот вот такой черный.
Bir tane daha siyah var. Başka var mı?
А это А это тоже коричневый.
Bir tane daha kahverengi var. Bu kadar. Evet, başka ne anlatmak istiyorsun bugün bize?
Я сегодня хочу вам показать вот эти сюрпризы.
Sürprizleri göstermek istiyorsun. Evet. Ama sen elinle açamıyorsun. Elinle açmaya çalış lütfen. Evet, elinle de açabiliyorsun.
Ничего.
Hiçbir şey yok. Elinle.
Опять ничего.
Yine hiçbir şey yok.
В следующий раз опять не повезет.
Elinle aç. Evet, ağzını açma. Sonra dişlerin belki, sonra ne olur dişlerin sallanabilir. Düşebilir. Evet, dişlerine zarar olabilir.
Они сегодня не они сегодня лепкие.
Nasıl yani? Bugün sert mi oluyor?
Я сейчас и уши это не положу. Подожди. Ну, пусть будет без уши.
Tamam. Oyuncaksız olsun. Sadece renkleri görelim o zaman bugün.
Да, я просто показала вам.
Yani sen bugün bizlere renkleri öğretmek istiyorsun, öyle mi?
Я просто вам показала розовый, а еще я показала зеленый.
Nerede?
Вот.
Hı hı, yani pembeyi gösterdin. Şimdi yeşili gösteriyorsun. Peki pembe iki tane mi var orada?
Ага.
İki tane. Pembeleri tekrar eline alabilir misin lütfen?
Почему?
Al göstereyim iki tane olduğunu. Evet, iki tane pembe var. Hı hı, aferin.
Один зеленый.
Bir tane yeşil var.
Опять.
Bir tane de sarı var. Çok güzel.
А еще вот такой я...
Küçük bir kek bu. Peki onu yiyebilir miyiz biz?
Нет, это игрушечный.
Yani oyuncak mı, yiyemiyor muyuz? Peki yersek ne olur?
Умеете.
Ölürüz, öyle mi? Allah korusun. Evet, o yüzden arkadaşlara söyle lütfen. Oyuncakları kesinlikle ağızlarına almasınlar. Söyle.
Никогда не берите в рот эти уши, потому что вы можете превратиться и умереть.
Evet, çok güzel. Çok güzel, bravo. Başka bize ne söylemek istiyorsun bugün?
У нас сегодня вот такой зай, вот такой миленький, маленький.
Evet, küçük bir tavşancık var burada. Küçük, tatlı, şirin bir tavşancık var.
Тут у него нету хвостика.
Kuyruğu yok mu?
Угу.
Niye? Orada bir kuyruk gibi bir şey var. Bu etiketi mi?
Угу.
Evet, etiketiymiş o, kuyruğu değilmiş.
Ребята, а нам понравилось, а ему это понравилось видео, ставьте лайк и подписывайтесь на канал. Пока-пока, ребят.